Paket eFootball iki bin yirmi altıda paket açılımı yapıyoruz.
E-Futbol'da paket açılımı yapıyoruz. Gördüğünüz gibi yanımda Ömer Asaf var. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ömer Asaf dedi ki bana, Efe abi paket açılımı yapacağız. Ben yarın eve gideceğim. Ben de onun için paket açılımı videosu da çekiyoruz beraber. Biraz para çektik. iki bin, iki bin iki yüz on şeyimiz var, paramız.
İnşallah çıkar güzel oyun.
Dur, kadromu göstereyim arkadaşlar.
Yani bunun kadrosu yani çok bir şey açılacak bir şey gibi yok ama yani neyse yapalım.
Kadrom böyle. Kadrom şey ordusu dar kadro sordu. Neyse arkadaşlar, biz paket açılımına başlayalım.
Yani
Bunu mu atalım, bunu mu?
ilk önce Snyder paketi.
Tamam. Kim atsın? Sen at. Hadi.
Sırayla.
Tamam. Acaba şansına bakarım ne geldik? Yok, birlik at. Öyle dedik ya.
Bakalım.
Yok, gelmedi.
Tüh be.
Zaten gelmesini beklemiyorum ki.
Gelmiyor arkadaşlar. Hadi puza Konami. Konami, Konami, Konami. Ver bana bir tane Snyder.
Aha.
Aha!
Ne oluyor lan?
Eto!
Ne oluyor lan?
Eto çıktı, Eto!
Eto mu?
Haydi!
Asaf, adamsın adamsın. Aha, ne oldu lan? Özür dilerim arkadaşlar, bir sıkıntı oldu. Geri geldik.
Eto çıktı lan!
Eto çıkardı lan.
Evet arkadaşlar.
Sıra bende.
Hızlı bir açılış oldu.
Yok, çıkmadı.
Hızlı bir açılış oldu arkadaşlar.
Evet. Yok, bundan da çıkmadı bir şey.
Başka bir şey açalım artık ya. Başka bir şeyden açalım. Eto'yu bassana.
Drogba'ya olmadı.
Şu be.
Çıkmadı Drogba. Zaten Drogba'nın çıkmaz ki.
Nereden biliyor?
Neyse biraz tutarım arkadaşlar. Bence Eto'ya antrenman başlayayım. Anasına girdik. Takımıma gelelim.
Acaba kaç olacak?
Eto neredesin? Geçtim sen yok.
Eto'o, Meto, aha, Eto, Samuel Eto'o.
Hı. Antrenmanım yok.
Lan
Neyse yaparız artık videodan sonra.
bakalım.
Kime atarım?
Bonucci'nin paketinden açalım.
Bu mu?
Hı hı. Nagatomo. Oo, Nagatomo.
Hadi. Ben tekrar Drogba'ya dönmek istiyorum. Anası da çıkmayacak. O zaman e, Snyder paketini açalım bir de. Bir tane daha. Tamam, ben çok şansımı hesaba veriyorum.
<laughs>
Hadi.
Dur bir.
Bak.
Dur bir. Bir şey yapacağım. Ee, arkadaşlar. Aa, bu.
Bin, bin paramız kaldı. Evet, çok çıktı arkadaşlar. Bayağı iyi oldu. Anlaşılan daha vermeyecek bize.
Kaç paramız kaldı? Oo.
dokuz yüz on.
Evet arkadaşlar, son paketimizi açıyoruz. dokuz yüzlük, onluk bir tane açıyoruz.
Atayalım mı? Tamam at.
Açıyoruz arkadaşlar. Açıyoruz. Açtık. Açtık. Açtık.
Çıkmadı ya.
Aha, Balotelli geldi. Olsun, bunlar değildi yani ama çöp. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar maalesef çıkmadı. Neyse biz penaltımızı çekelim. Çekmişiz zaten. O zaman
Ne yapalım?
Evet arkadaşlar, o zaman bir dahaki videoda görüşmek üzere di- diyoruz. Bizi takipte kalın, abone olmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın, yorum atmayı unutmayın.
Samuel Eto'o çıktı ya, çıkardı. Asaf. Gerçekten iyi bir oyuncu Samuel Eto'o. Evet arkadaşlar, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bizimle kalın, takipte kalın bizi.
Sağlıcakla kalın.